Kar, yani karın yerine para da kullanabiliriz ara sıra ve etik. Karın olmadığı yerde şirket olur mu? Şirketin olmadığı yerde iş etiği konuşulur mu? Böyle kafamda deli deli sorular. Bu sorular tabii birçok kişinin aklına takılmış tarihte. Bu 40 dakikada bu kadar önemli bir konuyu çözmemiz mümkün değil. Bir zamanlar şirketin varlığını şirketin hissedarlarına maksimum kar yaratmak için olduğu söylenirdi. Kurumsal yönetişimin içinde bu kavram vardı. Sonra global şirketler, sanıyorum bundan 20 sene önce falan, kurumsal yönetimin içindeki bu tanımı, yani şirketin varlık tanımını değiştirdi. Bir saniye, kar etmek tabii ki güzel, şirketin varlığı için kar etmen lazım ama bir saniye. Müşterine iyi hizmet etmen lazım öncelikle. Çalışanlarına yatırım yapman lazım. Tedarikçilerine de etik iş yapman lazım. Komüniteye, topluma, içinde bulunduğun topluma katkı sağlaman lazım. Bakın 5. sırada uzun vadede hissedarına, yatırımcına para kazandırman lazım. Yani bir yerden nereye gittiğine bakın ve bu bence ciddi bir dönüşüm içinde. Yani bugün eminim muhtelif anlarda ESG'yi konuşacağız. Yatırımcı felsefesinin konuşmasını, yatırımcı felsefesinin değişimini konuşacağız. Yatırımcı etiğinin. Yani etikle kar arasında bir çelişki var mı? Bir çatışma var mı? Buradan bir sinerji çıkar mı? Birisi birisinden vazgeçmek gerekir mi diğerini elde etmek için gibi bir konuyu işliyoruz bu panelde. Tabii bu noktaya gelen, bu konuyu düşünenler esasında birçok kötü tecrübeyle karşılaştıkları için bunu düşünmeye başlamışlar. Mesela dünyanın en büyük şirketlerinden birisindeki beyaz yakalılar çantayla para taşıyarak rüşvet verip hem kendi bonuslarını arttırmak istemişler hem de şirketi daha karlı hale getirmek istemişler yatırımcı için. Ama sonunda dünyanın en büyük milyarlarca dolar FCPA cezasını yemiş. Veya çok daha yakın birkaç sene önce dünyanın en büyük şirketlerinden birisi Avrupa'nın gururu Wirecard, bilançolarında tam 2 milyar dolar fiktif bir şekilde göstererek o kar hırsıyla battı. Keşke bu karla etik arasındaki konu bir kar kaybı, bir para meselesi olsa. Bazen ne yazık ki çok daha kötü şeylere neden olabiliyor. Örneğin kar hırsıyla yanan tutuşan bazı yatırımcılar daha fazla maden çıkarmak için kamuyla bir araya gelerek kötü işbirlikleri ormanları yok edebiliyor. Bu da olayın başka bir boyutu. Bir step daha ileri gidiyorum. <clears throat> Batılı şirketlere, batılı dünyaya tekstil üretmek için Bangladeş'teki bir binanın yıkılması sonucu 1134 işçinin öldüğünü biliyoruz. Bu yapılan araştırmalar o binanın bu üretim için dayanıklı olmadığını gösteriyor. Kâr hırsının götürdüğü yer. Çok Bangladeş'e veya uzaklara gitmeyelim, Türkiye'ye gelelim. Madenlerde ölenler. Veyahut da en son ve en acısı deprem. 53 bin vatandaşımız öldü. Şunu biliyoruz. Bütün nedeni bu olmayabilir. Ama inşaattan, demirden, işçilikten çalan ve bunu da kamunun desteğiyle, kötü işbirlikleriyle yapıldığı için birçok vatandaşımızı kaybettiğimizi biliyoruz. Yani konu bir kar para olayından esasında cana kadar giden çok ciddi bir mesele. Onun için zaten bu konu dünyada çok yoğun konuşuluyor. Deyip böyle bir giriş yaptım müsaadenizle. Ben direkt sorumu sorarak başlıyorum. Samimi, sıcak bir sohbet olmasını diliyorum. Etik bir maliyet mi şirketler için? Hanımefendi, sizle başlayalım Billur Hanım.
Yönetim olarak siz neredesiniz? Yani şirket kağıt üzerinde kurulduğunda etiktir diye yazmıyor. Onu hayat...
Kanunlara göre kuruluyor değil mi?
Evet, kanunlara göre kuruluyor.
Yani.
Hangi şeydeyseniz, jurisdiction'daysanız, hangi mevzuatta, hangi ülkedeyseniz onun kanunlarına, kurallarına göre kuruluyorsunuz. Etik olmak, öncelikle şirketi kuran ortaklarla başlayan, sonra da onlar ve yönetim ekibinin istihdam ettiği çalışanların, o çalışanların da yönetsel olarak iletişimde oldukları iç ve dış tüm paydaşlarıyla olan iletişimleri ve duruşlarıyla alakalı. Yani özünde kurumlar, biz bireyiz. Şahıs şirketleri var, değil mi? Tek bir kişiden oluşabiliyor bireysel şirketler. Tek başınıza bir şirket olarak siz de etik davranışta bulunabilirsiniz. Kurumları da şirketleri de tüzel kişilik olarak gördüğümüzde onların da şahıs şirketinden bir farkları yok. Aslında özünde kim yönetiyor, kim faaliyette bulunuyor, kim geliştiriyor, kim karlılık getiriyor, kim büyütüyor? İnsanlar. O insan olan bireylerde o etik olgusu varsa, o insani duruş varsa, siz onları tercih ederek istihdam ediyorsanız, onları o şekilde yönetiyor, o şekilde eğitiyorsanız, o zaman zaten etik kültürü oluşturuyorsunuz.
Yani şirket için, şirketin var olması tabii ki bir kazançtır. Yani bir gelir elde etmek için kurulur. Hiç şüphesiz. Burada şeyi ayrı tutuyorum. Non-profit organization'ları. Hani onların tanımı ve kapsamı farklı, uygulamaları, kanunları da farklı yönetiliyor. Ama tabii ki bir sonuçta bir kazanç elde etmek istiyorsunuz. Niye çalışıyoruz bizler de? İşimizi doğru yapıp doğru şekilde gelir elde etmek ve hayatımızı idame ettirebilmek için biz de çalışıyoruz bu şirketlerde.
Dürüst kazanç, değil mi?
Dürüst kazanç, evet.
Yani dürüst kazanmak için ahlaksız olmak durumunda değil.
Yani şimdi insan olmanın temelinde ne var? İyi, ahlaklı ve doğru insan tanımı var, değil mi? Biz öncelikle kendimizden sorumluyuz. Biz bu tanımla yola çıkarak bütün iş arkadaşlarımız, bütün paydaşlarımızla aynı düşüncede, ortak bir düşünce platformunda buluşuyorsak zaten o şirketi de oraya etik olmaya beraber yönetiyoruz, beraber yönlendiriyoruz. Eğer ki etik duruş sergiliyorsanız aslında günümüz şartlarında kısa vadede kârı düşünürken, siz biraz evvel dediniz ya, yönetim kurulunda, icra kurulunda bir karar alınacak. O anda hani bir noktada etik devreye giriyor hani veya girmiyor işte.
Veya girmiyor.
Aslında etiğin orada devreye girmesi gerekiyor. Çünkü etik size neyi sağlıyor? Aslında siz o an sadece hedefe odaklanmış olarak o kârı oluşturmak için yol alan bir yönetime karşı duruyorsunuz aslında etik olarak. Orada onlara göstermeye çalıştığınız sadece odak olan, hedef olan nokta değil, konunun 360 derece onların göremediği veya görmekten kaçındığı veya bakış alanlarına girmeyen açılarının dışında kalan riskleri de onlara göstermek.
Evet.
Bu yatırımı yaparak evet çok doğru 6 ay sonra şu kadar karlılığımız olur ama alacağımız riskler şunlar şunlardır. Bunları da aldığımızda kaybedeceğimiz de tehditlerimiz var. Aslında bu düşünsel yapı, gene ben felsefik kaçacağım ama <laughs> evet. Aslında orada aslında etiği sadece bunu etik olarak düşünmemek gerekiyor. Yani iç denetim niye var, iç kontrol niye var? Aslında süreçlerin karar verici yönetimlere, mekanizmalara sathı, onların karar verme platformunu temiz hale getirmek için var.
Evet.
Doğru karar verebilmeleri için.
Allah insanı itibardan etmesin derdim.
Süper laf. Çok örnek var. Yani bu bizim kendi görüşümüz falan değil. Örneklere baktığınızda ikisi arasında bir seçim yapmak zorunda değiliz. Eğer optimum bir denge yakalanırsa, optimum bir dengeden bahsediyoruz. Yani piyasanın dinamiklerinin anlaşılması, paydaşlar ne istiyor onun anlaşılması ama en önemlisi, yani şuradan giderken aklımıza kalması gereken uzun vadeli eylemler ve uzun vadeli değerlere yatırım yapan yenilikçi. İnovasyon yoksa etik çok zor oluyor uzun vadede. Bir şeyleri yeni yapmak lazım. Onun altını çizemiyoruz çünkü konumuzun dışına çıkıyor ama yenilikçi firmaların olması bu işi çözer gibi geliyor. Menteş bana güzel bir top attı en başta. Birlikte daha güçlüyüz dedin değil mi? Beni tanıyanlar bilir, ben böyle Pink Floyd'a bir gönderme yapmadan genelde makaleyi falan bitirmem. Çünkü herkes şarkı söyler ama Pink Floyd çıktığında bambaşka bir şey olur. Pink Floyd'un güzel bir sözüyle bitirelim. Birlikte ayaktayız, yıkılırız bölününce.